Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir modelle karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, yine karşıma çok güzel bir model çıktı ve sizlerle hemen paylaşmak istedim. Şöyle baktığım zaman dedim ki aa, bu haroşa, yani haroşa gibi duruyor ama haroşanın dik hali. Nasıl yapılıyor? Şöyle kıvrım kıvrım gördüğünüz gibi çok hoş. Şöyle yapı itibariyle aslında yumuşak. Ben kalın iple denedim. Orta kalınlıkta bir iple denedim ama angola iple de denediğim zaman eminim güzel sonuç verirdi. İster atkı yapın, ister şapka, ister şal, İsterseniz battaniye, hırka, yani artık dediğim gibi ben anlatıyorum. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Her ipe, her şişe ve de her e, örgüye uyabilecek harika modellerden bir tanesi. Şöyle ayırdığın zaman ajurlu gibi gözüküyor. Aslında ajurlu değil ama kendinden de bu oluşmuş oluyor. Onun için şimdi sizlerle bunun anlatımına geçelim. Şimdi modelimizi e, tek ilmek e, sayı olarak başlamanızda fayda var. O zaman güzel denk geliyor. Hemen başlıyorum. Kenar ilmeğimi yaptım. İlk ilmeğim ters olacak. Düz, ters, düz, ters. Yani bir ters, bir düz olarak modelimizi kuruyoruz. Bakın yine son ilmeğim ters ve kenar ilmeğim alıyorum. Geldim diğer sıraya. Şimdi sevgili örgü severler, burada şöyle bir işlem olacak. Düzlerimizi normal öreceğiz. Terslerimizi örerken bakın şişimi girdiriyorum. İpim zaten önde. Bir, iki kere dolayıp çekeceğim. Yani şurada iki tane dolanmış hali olacak. Bir tane düz, bakın ters örüyorum. Bir, iki doladım, çektim. Bir düz giriyorum. Bir, iki, elimi çekerek göstermeye çalışıyorum ama geçirirken elimi muhakkak kullanmak zorundayım. Bir düz, bakın girdim. Bir, iki, ilmeğin içinden bu şekilde geçireceğim. Bir düz, ters, bakın. Bir, iki. Tersleri hep bu şekilde yapacaksınız. Düzü normal ördüm. Bakın bu sıra terslerimi iki doladım ve çektim. Düz ve kenar ilmeğim.
Şimdi bunlarla modelimizi uygulamaya başlayacağız. Bir sıra bir ters, bir ters bir düz gittik. İkinci sıra ne yaptık? Terslerimizi iki tane dolayarak çektik. Geldim üçüncü sıraya. Yine burada tersimi normal öreceğim bu sıra. Bakın düzüme ne oldu? İki tane dolanmış hale denk geldi. Onu şöyle boşlayıp tekrar şişime takacağım. Ve yan tarafı sayıyorum boşluğunu bakın. Bir, iki. İlk boşluğa da ikinci boşluktan şişimi girdiriyorum ve ilmeğimi onun içinden çekeceğim. Hiç örmedim gördüğünüz gibi. Sadece tersleri örüyorum bu sefer. E, düzümü şöyle çıkarıp tekrar takıyorum. Çünkü başına iki dolalıydı. Bir, ikinci boşluğa giriyorum. İlmeği onun içinden çıkarıyorum. Tekrar ters. Yine bakın şöyle boşluğu aldım. Bir, iki. Şuradan giriyorum. Şişimi bakın ilmeğime taktım. İpimle alakası yok. Şu ipi bırakayım karışmasın bakın. Bir, iki giriyorum. İlmeğim zaten gevşek oldu ya. Onu buradan kıvırıp tekrar çıkarıyorum. Tersimi örüyorum. Burayı yaparken ipimi kullanmıyorum bakın. Bir, iki giriyorum. İlmeği bunun içinden çekiyorum. Terslerimi normal örüyorum. Burayı iki doladığım için biraz gevşek oldu. Onu da bu şekilde geçiriyorum. Son kez bir daha yapalım. Bakın tekrar şişime taktım. Bir, ikinci boşluğa girdim yan taraftan. İlmeğimi ondan geçirip bıraktım. Ve bir ters bir kenar ilmeğim şu şekli aldı. Yine arka sırada düzümü düz örerken tersimi bakın hem de boşta olan tersim. Bir, iki dolayıp yine öyle örüyorum. Düzümü normal örüyorum. Tersimi bir, iki dolayıp çekiyorum. Düzümü normal örüyorum. Tersimi bir, iki çek. Düzümü örüyorum. Tersimi bir, iki çek. Düzümü ördüm. Tersimi bir, iki çek. Düzümü normal ördüm. Tersimi bir, iki içinden geçir. Bakın hep şöyle dolalı halde oldu. Düz ve kenar. Geldim yine ön sıraya. Yine model uygulayacağım. Kenar ilmeğimi ördüm. Terslerimi ördüm. Çünkü terslerimde de bakın bir sıra arkada terslerimi işlem yapıyorum. İkinci sırada düzlerle işlem yapıyorum. Bakın yine ikiliydi. Boşa aldım. Bu sefer bu taraf değil de bu taraf yana. Bir, iki. Şuna girmeyeceğim. Buna gireceğim. İlmeğimi bunun bu boşluktan geçireceğim. Tersimi ördüm. Aldım bakın. Bir, iki. Bir, iki giriyorum. İlmeğimi şu şekilde buradan geçiriyorum. Bir tane ters. Bir, iki. İlmeğimi şu şekilde geçiriyorum. Tersim normal. Bir, iki giriyorum.
Bakın hemen dalgalar oluşmaya, haroşalar oluşmaya başlıyor. bir, iki. Düzümü yine aldım. Bakın bir, ikinci boşluğa iniyorum yan taraftan, ilmeğimi onun içinden geçiriyorum. Bir öncekinde diğer tarafından geçirmiştik. Bunda da bu tarafından. Zaten öyle olacak. Bir oradan bir buradan. Arka sırada bakın. Düzüme yine bir şey yapmıyorum. Tersimi bir, iki. Bu şekilde olacak. Bir sıra tamamen terslerimi iki iki dolayıp öreceğim. Düzlere bir şey yapmayacağım. Diğer sırada da düzleri o şekilde alacağım. Düzümü ördüm. Baştaki terslerimi hiçbir şey yapmıyorum. Bakın yine çift doladım, düzüm denk geldi. Onu aldım bir kere ilmeğimi. E, diğerinde buraya yapmışım. Şimdi buraya yapıyorum. bir, iki alıyorum. Buradan geçiriyorum. Evet, yine düzüm. Bakın şöyle düzeltiyorum ilk önce. Diğerinde bundan yapmıştık ki yine bu, bu taraftan yapacağım. bir, iki giriyorum. Tersimi örüyorum. Düz örerken hiç ipimi kullanmıyorum. O ilmeği şişimin yardımıyla o boşluktan geçiriyorum. Bir tane düzlüyorum. Zaten iki e, dolamamızın sebebi şu ki biraz esnek olsun diye. bir, iki giriyorum. O ilmeğimi girip buradan geçiriyorum. Bakın giriyorum, geçiriyorum, yine tersimi örüyorum. Nasıl kendiliğinden oluşmaya başladı. Arka sırada yine bakın düzümü örüyorum. Tersimi örerken bir, iki geçir. bir, iki. İlmeğin içinden iki dolayarak geçireceğim.
Geldim yine ön sıraya, tersimi ördüm. Bakın yine boşaldım. Bu sefer yine bu taraftan bir ikinci boşluğa girdim. İlmeğimi buradan geçirdim. Gördüğünüz gibi şekil oluşuyor. Bir, iki giriyorum. Bu ilmeğimi buradan geçiriyorum. Biraz ilk zamanlar zorlanıyorsunuz. Ben de ilk birkaç sıra zorlandım fakat sonra eliniz alışıyor ve rahatlıkla, kolaylıkla geçirebiliyorsunuz. Arka sırada tersleri ilmek dolacağız. Ön sırada gördüğünüz gibi bir bir tarafa, bir diğer bir sıra bir tarafa olmak üzere bu ilmekleri sürekli buradan geçireceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi bakın hemen bu da oluştu. Evet sevgili örgü severler, modelim bu şekilde. Umarım anlatabilmiştim. Aslında e, basit bir şey ama anlatımı biraz bana zor geldi. Acaba gösterir miyim, gösterememiş, gösteremez miyim? Umarım anlatabilmişimdir. Umarım siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce yine kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Zil seçin açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Yepyeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.